tertip ediliyor. İsmail Ağa'nın bünyesinde resmi bir heyet. Ve içerisinde Cübbeli Ahmet de var, Hüsamettin Vanlıoğlu Hoca da var, Hüseyin Avni Hoca da var. Bu heyet ayda bir toplanıyorlar ve bir takım ilmi meseleleri müzakere ediyorlar. Ve sonrasında bir takım kararlar alıyorlar ve ilan ediyorlar. Efendi Hazretlerimiz hayatta. Dikkat edin. Efendi Hazretlerimiz hayatta. Bu meclis toplanmış, müzakerelerini bitirmiş ve bazıları ayrılmış, bazıları hala orada otururken gündem dışı bir konuya giriyor Cübbeli Ahmet. Bu şahitlerle sabit olan bir rivayettir arkadaşlar. Kendisinden bunu açıklamasını ben Twitter'da sormuştum. Şimdi o kalan hocalara Cübbeli Ahmet hastane videosuyla alakalı çok mühim bir tespitini söylüyor. Ama bu arada marifetle arası bozuk. Muhammed Keskin'le arası bozuk. Birbirleriyle e, adavet halindeler. Marifet Cübbeli'ye yükleniyor, Cübbeli marifete yükleniyor. Birbirlerini tahkir ediyorlar. Şu anki İsmail Ağa ile yaşadığının aynısını marifette yaşıyor. Tam da bu süreçte orada mecliste bulunanlara diyor ki hastane videosu, iki bin yedideki hastane videosu ikrahla çekilmiştir. Yani Efendi Hazretlerimiz o hasta halinde yok denilmeye, halifem yok denilmeye zorlanmıştır. Hızır Efendi şehit olmuş, Bayram Hocamız şehit olmuş. Cemaatin hocaları caminin içerisinde şehit ediliyor. yirmi sekiz Şubat atlatılmış. Manevi emirle bir halife tayin edilmiş. Efendi Hazretlerimiz o halifeyi korumak için şehadet meclisinde gizli kalacak talimatını mı vermiş? Bizzat şahitlerden birisi geride anlattığımız gibi Efendi Hazretlerimizin gözünün içine baka baka halife olduğunu bile bile halifeniz var mı diye soruyor. Efendi Hazretlerimiz cevap vermedikçe birkaç gün en az üç defa tertip edilen mecliste, kameraların karşısında, hastane ortamında o hasta halinde Efendi Hazretlerimiz halifem yoktur demeye zorlanıyor. Kim diyor bunu? Cübbeli Ahmet diyor. Şimdi biz Hüsamettin Hoca'nın şahit olduğu bu ulema meclisindeki ikrah ikrarını, Hüseyin Avni Hoca'nın şahit olduğu, Salih Topçu Hoca'nın şahit olduğu ve Resul Hoca'dan da bu manada hem Resul Hoca'dan hem Cübbeli Hoca'dan bu ikrah meselesini bana nakleden bizzat Hoca Efendi Hüseyin Avni Hoca'dır. Kendisi bizzat bana bunu anlatmıştır.